Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün kafa topu oynuyoruz. Aynen. Benim güzel karakterliğim var. Kostümüm de iyi. Yani güzel kostümüm var. Günlük görevlere bakıyorum. <laughs> Evet. Şimdi bir maç kazanacağım abi. Sonra bir reklam izleyeceğim. Görevim bitecek. Yalnız yakında kim abi? Uf. 12 tane. Evet. Ben bırakayım. İkimiz abi bak ben iki top oynuyorum. Anlıyor musunuz? O da oynuyor ama neyse onu kayı sokmayın. Burada ünlü bir insan duyuyorken Allah belanı. Ben kabul etmiyorum. Ben kabul etmiyorum. Sen benden daha büyüksün. Bu yüzden hemen bana gol attın. Ya bakır mısınız? Dona mesela hayvan gibi. Abicim ya. Abicim ben kaleci diyeyim. Bak bu top kafana kayayım. Allah belanı versin. E ne lan sende varsa bizde de var lan. Kezban. <laughs> Lan oyun yedik ya yerken. Bir dakika. Ben hakem. Ben Zeki'ye ben Zeki kapışıyoruz burada bir hata var. Ciddiyim ya bir hata var. Anam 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 ya. Ben kaybetmek istemiyorum abicim. Taraftar kaybedeceğim zaten. Zaten bin bin taraftar Zoya öldüm senin Allah belanı versin seyirci Zoya seyir. Senin ağzını burnunu dağıtayım piç. <laughs> Tev tev tev. Ay niye açık lan? Allah belanı versin. Allah belanı. Ben bunu kabul etmiyorum ama bu hileyi olmayı, bu iyi açmış olmayı, o kostümü böyle bir insana etmiyor bence. Senin ağzına sıçayım o. Allah bak seni. Ya <laughs> ben de çıkayım ya şuradan. Şuradan çıkayım ya. Ne gerek var yeni mi ya. Allah belanızı versin ya. Ben belanızı versin yemin edeyim. Taraftar yerime yemin edeyim. Çok azaydı. Ünlücüğüm kayboldu.
Aklıma bir fikir geldi. Vallahi bak şimdi öyle yapacağım ki adam ölecek. Abi noob bir ver. Noob bir tane. Evet, bu adam benden unutmuş top sayısından gördü. <laughs> Bir adayım. İsim de ölürsem bu bir benim bir suçum yok. Bu iki. Ölürsem benim bir suçum yok. Ha ha. Ha ha senin ben var ya yasak bilgini sokayım iyi kes. <laughs> Geç. Allah'ım. Ha ha ha, nasıl da gol attım ama. Ya böyle ben kabul etmiyorum bir hepsi ya. Space tuşu bozuk koymayı. Yoksa ben atmıştım. Space'te ne diye daha onu bilmiyorum. Bilmediğim şeyi söylüyorum, ben kabul. <laughs> Abi taktik buldum ya. Bir yeneceğim abicim. Kafanı kıyacağım senin ben o. At lan oradan, yiyorsan at. Beni kandırabileceğini zannediyor ya. Bu arada oyunun sesini kapadım ya zor diye. <laughs> Topu da bir de büyütüyor utanmadan ya. Bak top aslında insanı yazıyor arkadaşlar, o büyük top. Ama biz insanlar gol yemesin diye kullanıyoruz, anlıyor musun? Anladın mı? Neden? Çünkü gol yemek istemiyoruz. Ama bir dakika, o kadar sert diyemezsin. Hakem buna bir sarı kart ver. Anladım. 3'e 3 6 ağzını burnunu dağıtıyorum. Ay yakan topa döndü. <laughs> Bak ben ünlü bir futbolcuyum, anlıyor musun? Hem basketbol topunu tutup hem sana gol atabiliyorum bak. Ayağımı bir yere vuruyorum, yemin edeyim. <laughs> Abi yemin edeyim benim bir suçum. Aycım bak ilk başta bu bana güldü değil mi lan? Şimdi kim kime güldü? O bana gülsün, Allah'ını seviyorsun ya. Benim kabul etmiyorum. Ben kabul etmiyorum. Space tuzum bozuk ya. Çok havaya durmuyor mu? Kim kazandı? Adama rövanş teklif edeyim mi lan? Ne dakika lan? <laughs> Oh, 109 tarafta kazandım. Top giyiyor. Abi çok güzel bir sıçak. Allah belanızı versin. Bu ne diyor ben? Dur rövanş teklif ediyorum adama. Nasıl cevap bekliyor? Nasıl kabul edeceğiz? Ha, kabul etti. Vallahi ben zannediyordum etmez bu. Dur bir dakika. Hiç sen daha da kötü rezil mi olmak istiyorsun videoda? Yani eğer onu istiyorsan benim için sorun yok. Bu YouTube benim YouTube'um. Ve benim yenmem gerekiyor. Anlıyor musun? Anlıyorsun da büyük ihtimal. Atma, atma onu. Ağzını burnunu kıyayım senin. Gir, gir.
Vay, ben buna bir daha rövanş takip edebildim. Tabii edebiliyorsak. Çok şanslısın. Oyun bana bütün rakiplerim bunda da. Evet, ben çok şanslıyımdır. Çünkü benim o madalyonum var bak elimde. Bir tane de yüzük var. Ama bunlar çok uyu biliyor musun? Nereden kayma geri göstereyim. 10. seviye. Ya gelenler ayabiliyor yalnız sadece sen kaçıncı seviyesin ya? Yalnız bunu cidden bana oyun bedavadan verdi. Allah. Allah Allah. Ben seni Rövans'ta daha da rezil ettim lan. Annemin maçtaki ben daha da rezil ediyorum ha Rövans'ta. Bak demek ki maçta o 2 4'e 8'de bitirdik değil mi? Bak şimdi daha da iyi oynuyor. Çok iyi soktum bunun tek yani izleyin ben bu videodan sonra izleyeyim ha ben. Bu videoyu <laughs> ne oldu lan, artistik yapıyordun? Bir daha ben buna rövanş takip ettim. Bunu arkada sekeyim ya. Ne rövanş tekibi. Ben bu yanı <laughs> hep sevmişimdir. Onlara futbol öğretiyorum ha. Koy bozuk. Koy bozuk. <laughs> Hey ben de mayım yetim. <laughs> Senin kafan bozuk kardeşim. O çok güzel. Lan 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 oyun niye bozdun ya? Ne güzel birbirimize atıyorduk, havayıydık. Ya of ne güzel havada duydum. Yalnız giyiyordu biliyor musun top? Aa su hızı da geçtim. Yeter artık. Beni inip duyuyorsun. Belasını versin Allah kızı. Abi ben rövanş takip edeyim. Ben bir daha buna. Ben buna tamam olsun. Ben buna bir daha rövanş teklif ediyorum. Ne cevap gelecek acaba? <gasps> Lan oyun yine kabul etti. Tamam ya biz bundan şey kat kat ayaklara kasıyoruz ha. Kasım senin daha da beter edeceğim. Videoda 50.000 kez yazıyoruz. Evet. Bu bir goldü benden sana hediye olsun. Hediye gelsin abicim. Hediyemizi sokayım artık Kasım, ben insanlara hediye vermeyi. Hayır ben kabul etmiyorum. Ha kim? Orada foy var bak ayağımı kırdı ben gözlerimi. Ha bana mı? Hi tamam aç. Hi tamam aç. Kesin bu abisini yerine koy ben neyim ha bak ben neyim çakal. Lan topu büyütünce ne yapıyor? Hi top büyüyünce ne oluyor? Top daha da kaslanıyor.
Çok iyi. Yakan top. Çok iyi. Giysin kafandan giymedi. Çok kötü. Yalnız o koyan pon benim. Ben o bak o koyan pon giyiyor, ben ne giyiyorum? Utanıyorum kendimden. Ha bak orta sahadan atacağım, tamam. Bu ne biçim saha ya? Orta saha mı var burada? Kim ya? Kafa topunda orta saha ne ayasın? Bacım ne ayasın bu? Oo. Vay ya, ben ne günah gitti bir yarış. Senin için. Lan, lan ben saymıyorum. Kazaya bir şeye dokundum. Çözüp yersin ben. <laughs> Ben bunu var ya. İçinden geçeceğim ha. Ben bunu. Allah belanı versin. Seni ben bak deminki baştan daha kötü oynuyorum. Giy! Giy! <laughs> Çok iyi sokuyorum ya. Lan. Lan! Lan! Giy! Mahmut, Mahmut, Mahmut. Aha taktik buydum, yerden atacağım. Hani hep havadan attım ya. <laughs> Şimdi unutuyor yedim, gördünüz mü önce yerden? Önce yukarıdan attım. Sonra yerden o yere gitti. Benim. Tabii yukarıdan attım. Bakın bu zeki oyuna hep büyüyor. Evet, hakemimiz çok tipsiz. İlerleyen zamanlarda ana kaça satıyor ya? Dur bir bak bak. Baksaydık ya. Aa artık yok. Uf be, oyuna devam edelim bacım. Aa, karakterimizin gücü kaymadı bu arada. Yener miyiz bu maçı da? Yok ya, yenemeyiz. Yeneyiz ya büyük ihtimal. Adam direkt çıktı, rövans mövans istemedi. Yoksa ben ona rövansın ana ana. Siz ne biçim taraftarsınız? Allah bin belanızı versin. Utanmaz herif. Vallahi ben bunu terbiyesizlere göstereceğim yeminle. Yuh, ne lan, bir daha hava atma lan. Atma lan. Bosu bosuna hava atıyor. O gözlüğü de yasak bölgene sokturtma kafadan. Ana. Ben bir dakika. Allah belanı versin senin. Allah belanı versin. Ben kabul etmiyorum bunu. Sokayım çünkü böyle. <laughs> Lan lan ne yaptın? Ne güzel büyük kafa olacaktım ama. <laughs> Bak zıpladım o. Ben saymıyorum. Benim niye kalecim yok peki? <laughs> Ne oldu lan? Toparlamıyor musun? Ben iki top ve 5000 gol sokayım sana. Vallahi bak. Cidden abicim.
Yok. Of be. Dünya Ligi. Dünya şampiyonasına gidiyorum. Gol kralı. 5 elmas kazandık. Yuppi. Hiç gol devam edelim abi. Bir iki 30 bin elmas kazanıyoruz. Ben tamam ya. Hacım bu oyun bende tamam ya. Bu çözdüm ben bu oyunu. Hep space'e basacağım. Hep zıplayacağım. Ey Allah beyanı. Bak şimdi. Gel lan yiyorsa gel. O yakınlaşacak, sonra vuracaksınız bak. Siz seni korktum oyundan. <laughs> Korkak tavuk. Lan dondum. Lan. Ben hangi yekemem işte? Çarpı da yok ki. Ha buradaymış. Kafamın gözümün önünde. Ya bu ne? Reklamınıza başlayayım yemin ederim. Hı? Düzeyde uyum ya. Epey taraftar kazandık yalnız. Kaç taraftayım o? 2000 taraftarımız oldu. Bu ne lan? Aha ne giymiş çok güzel. Şimdi elimiz tamam, meydan okuyayım ben su hayat oyuna. Hayat oyuna, hayat oyuna. Ha şu meydan okumaya kaybetti. Tipe gel. Ben bunu nasıl yenmem ya ben diyeyim. Tipe gel. Tipsiz. Bu sen yeni başlamışsın oyuna. Yüzünden belli. He he. Vay ben bununla. Senin ben kafa. Allah. Ben bu oyundaki bütün ay. Hi. La bu çok saçma. Benim buna 50 tane gol atmam gerek. Lan. Lan. Allah belanı versin hakem senin. Senin ben ağzını burnunu kırayım hakem. Aç şunu. Hakem Allah belanı versin ya. Ben sana dedim buz yasak. İbn de senin. Neydi lan top? Lan! Lan! Topum gitti. Lan bütün elmaslarım senin yüzünden tipsiz. Siz kafasız. Kafana o kadar metal takmışsın. Ha hiçbir hata yaradın yok. Ay.
Gel lan. Bir de Fenerbahçe bak, utanmaz herif. Utanmaz herif. Utanmaz herif. Biz Fener'i ne yapayız? Uyuyuz büyük. Aha, ne geldi aklıma. Ya Allah. Bir onu versin Allah. Ya Allah. Ya. Ya. Evet. Ben kaçayım bu eyamandan bir iş. Evet diyek. Neyse, bir serimizin daha sonuna gelmekteyiz. Bay bay.